Ve karşılaşma başladı. Kaptan sol kanada aktarıyor pasını. Taç. Harun sol kanat. Açıldı top içeriye. Şimdi karşı karşıya vuruş geldi ve gol! Mertcan, Mertcan, Mertcan. Mertcan açık gözün golü. İnanılmaz bir orta geldi. İstediği topu yakaladı ve karşı karşıya kaldığı pozisyonda Eren'i avlıyor, topu ağlara gönderiyor. Bakın burada önce orta sahadan sol kanada pas. Sol ayakla çok iyi bir orta geldi. Arkaya sekti. Koşusu zor bir top ama Mertcan tecrübesini konuşturarak topu ağlara gönderiyor. Sağ kanattan atağa gidebilir. Derken sol kanada çok iyi bir pas. Engincan göğsüyle aldı. Yaptı kontrolünü Engincan. Gitti rakibin üstüne. İkili mücadele var. Engincan ayakta kalmaya çalıştı. Son müdahale defanstan geliyor. Ön bölgeye oynadı. Ömür'den tek top düşüncesi. Top kaybı bir kez daha. Kontrol Oğuzhan'dan. Şimdi tekrar Yusuf. Sağ kanattan hızlı geliyor. Aliağa Futbol Kulübü sağ kanatta Mertcan'ın önüne doğru aktarıldı. Mertcan yaptı içeriye doğru ortayı. Kimseye gelmedi. Atak devam edecek Aliağa Futbol Kulübü adına. Ara pası gönderildi şimdi Yusuf'tan. Top kaybı geldi. Bir anlık hata tekrardan. Kontrol geliyor. İçeriye çevrildi. Arka direk. Dokunuş gelmedi. Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu. Açıldı orta. Dokunuş gelmedi. Defansın müdahalesi. Opsiyon aradı. Şimdi görüyor o opsiyonu. Hüseyin. Emre. Emre baskı var. İkili mücadele sürdü. Devam etti karşılaşma. Hala sürüyor. O noktada birçok faul beklentisi var pozisyonuyla alakalı. Top o bölgeden ancak yeni çıktı. Şimdi Muammer orta noktaya oynadı. İki oyuncu var ileri bölgede. Aliağa Futbol Kulübü'nde yerde kalan oyuncu var orta sahada. Şimdi Muammer hala yerde. Somaspor devam ediyor karşılaşmaya derken centilmenlik örneği göstererek oyunu bırakıyorlar. Sağ kanat kontrol Kadir'de. Kadir'in pası, top kaybı. Şimdi ani atak şansı olabilir Somaspor adına. Şimdi sol kanatta çok hızlı bir koşu var Engin Can'dan. Sağ kanadı düşündü. Top arkaya sekti. Atağa gidiyor şimdi Somaspor ama defansa inanılmaz yetişti derken bir kez daha iyi kontrol gelmedi ama Yusuf'un, düzeltiyorum, Kadir'in içeriye açmaya çalıştığı topta defansın inanılmaz müdahalesi var. İşte izliyoruz. Sol kanada değil sağ kanada doğru oynandı. O noktada kontrolü sağlamıştı Kadir. Burada baskıyı da gösterdi. Sonrasında defansta Sergen, kontrol Hasan'dan. Ters kanada uzun top Ömür. Şimdi kontrolü yaptı. Doğrudan kaleye, inanılmaz bir kurtarış. Ahmet. Ömür'ün gönderdiği topta rahatlıkla kontrolü sağladı. Ömür'e zor bir top geldi. Bekletmeden gelişine yaptı vuruşunu. Topun kontrolünü sağlayamasa da kurtarışa sahiplik ediyor. Koşuyu gösterdi Ömür ama defans daha yakın bu topa. Veli sol kanada doğru oynadı. Şimdi uzun top, kontrol geldi. Karşı karşıya kalınabilir. Vuruş geliyor. Top dışarıda. İkinci yarıya çok hızlı başladı Aliağa Futbol Kulübü Harun ile birlikte. Bakın işte bu pozisyonda üst direğe çarpan top oyun alanının dışına gitti. Out. Harun'dan güzel bir koşu, güzel bir vuruş ama çerçeveyi bulamadı. Dört kişilik baraj var. Doğrudan kaleye, top oyun alanının dışında kalıyor. Taç atışı kullanıldı. Şimdi sağ kanatta hızlı bir koşu geliyor. Aliağa Futbol Kulübü'nden ceza sahası alanına da girdiler. Dışarıya doğru bırakıldı. Kontrol geldi. Vuruş geliyor ve gol! İbrahim top ağlarda. Aliağa Futbol Kulübü bu değişiklik sonrasında boşluğunu kullanıp Somaspor'un topu ağlara bir kez daha gönderdi. Bakın işte burada taç atışı kullanıldı. Kaptan Hasan çeviriyor. Sağ kanatta hızlı bir koşu. Harun'un da koşusu vardı. İbrahim burada karşı karşıya kaldı ve topu ağlara gönderdi. Takımın golcüsü İbrahim Yılmaz. iki sıfır karşılaşmanın skoru. Aliağa Futbol Kulübü farkı ikiye çıkarttı. Sol kanadı düşündü ama araya girip kazanıyor topu. Okan şimdi uzun gönderildi. Koşuyu gösterdi Ömür. İkili mücadele var. Ömür yaptı vuruşunu. İstediği vuruşu gönderemiyor. Kaleci Ahmet rahatlıkla kontrolü sağladı. Bakın işte burada gönderilmek istenen pası çok iyi sezdi. Okan ileride golcü Ömür Pektaş'ı gördü ama Ömür hem topun hızı itibariyle hem de gittiği bölge itibariyle istediği kontrolü sağlayamadı. Hazırlık pasları Somaspor'da. Şimdi bir anlık hatada çok hızlı çıkıyor. Muammer ile birlikte Aliağa Futbol Kulübü sağ kanada doğru aktarıldı. Kontrol geldi. Karşı karşıya. Bir kez daha Mertcan ve gol!
Mertcan, Mertcan iki gol bir asist. Bu nasıl bir gün, bu nasıl bir performans? Mertcan Açıkgöz. İnanılmaz da bir pas geldi kendisine. Burada Somaspor'un hatası. Muammer sağ kanattaki boşluğu çok iyi görüyor. Mertcan önce kontrol, sonra sert şut. Eran'a çarpsa da top. Müdahalesi yeterli değil. üç sıfır oldu karşılaşmanın skoru. Tüm hatlarıyla rakip yarı alanda Somaspor. Kalecileri hariç. Şimdi orta açıldı. Kafayla vuruş geldi. Kaleci Ahmet. Mahmut'un ortası. Kafayla dokunuş ama Ahmet. Sağ kanatta koşuyu yapan Yusuf Erdem kontrolü sağladı. seksen üçüncü dakikada üç sıfır üstünlük Aliağa Futbol Kulübü'nde. Faul kararı var. Elle oynama kararı var. Düzeltiyorum. Topun başında Göktuğ Yılmaz var. Bu arada yerde kalan oyuncu Veli sarı kartı görüyor. Ceza sahasında yaşanan olayda gerginlik ceza sahası içinde devam ediyor bu arada. Bunlar sahalarda görmek istemediğimiz şeyler. Hala devam ediyor. Kaptan Yiğit ve Veli arasında yaşanan gerginlik. Sarı kartı gördü Yiğit. Somaspor şimdi atağa gitmek istiyor. Sağ kanat düşünce araya girip kazandı topu Yusuf. İki oyuncunun arasında Yusuf topu kazanamadı. Ferit. Ferit orta sahaya da geçti. Bıraktı da soluna. Abdülkadir yaptı kontrolünü. Abdülkadir koşuyu gösterdi. Abdülkadir orada offside'daydı takım arkadaşı. O sebepten kontrol etmedi. Yerden pas. Bir kez daha kontrol geliyor Ferit'ten. Soluna çekmek istedi Ferit. Bu pozisyon faulle sonuçlanıyor. Furkan Say oyuna yeni girmişti. Bu pozisyonda faulü yapan isim. beş kişilik baraj var. Aliağa Futbol Kulübü'nde topun başında dört oyuncu. Şimdi düdük geldi. Vuruş geliyor. Üst direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Devam edecek atak. Vuruş kaptandan. Elle oynama beklentisi var. Yiğit'ten yerde kalan oyuncu. Bakın burada kafayla bir kez daha içeriye gönderilmişti. Karşılaşmanın hakemi Levent Buğra Vartemel doksan dakikayı bitiriyor. Aliağa Spor, Aliağa Futbol Kulübü üç, Somaspor sıfır.